Tamam.
Sana istiyorum burası.
Ee, siz de buyurun, siz de buyurun.
İrfan Bey, İrfan Bey.
Siz de buyurun. İrfan Bey,
Şey bizi mi çeker?
İrfan Bey gelin.
Ya şöyle açılır mısınız lütfen? Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Em, em, siz de bu tarafa gelin isterseniz.
Tamam arkadaşlar.
Ladies.
Onur duydum,
I was privileged.
onurlandırıldım. Ee, bu güzel ödülü Türk sineması adına alıyorum.
It was this beautiful uh, award, and I'm uh, accepting it on behalf of Turkish cinema.
Ee, sevgili sinema severler, e, burada yaşayan e, sevgili seyircilerimiz. E, Türk sineması e, son yıllarda e, dünyada adını duyurmaya başladı. Gururumuz oldu genç sinemacılar. Ve e, bu festival, Londra Türk Film Festivali, e, Türk sinemasına e, yıllardır e, büyük katkıları oluyor. Çünkü e, burada e, sinema o kadar önemli bir sanat dalı ki ülkemizi, kültürümüzü tanıtma adına e, çok önemli e, diğer ülkelerde gösterilmesi. Onun için yıllardır bu güzel görevi üstlenen e, yürekten, e, en içten çabalarıyla bu kadar yıl sürdürüldüğü için e, Londra e, Türk Film Festivali çalış, e, emek verenlerin hepsine Türk sineması adına teşekkür ediyorum.
And I would like to thank them once again personally.
Beni ben yapan sinemama e, bu anlamlı ödülü sinemam sayesinde bana verildi. Onun için ben e, teşekkürler sinema diyorum.
What made me myself and enabled me to have this award, all I can say, thank you, cinema.
Ee, önce saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, anladım. Anladım. <laughs> Sırtımda e, taşımaktan gurur duyacağım e, yeni görevimi e, <laughs> hep beraber bundan böyle bu festivali yaşatmak e, ve daha ileri taşımak, daha da büyütmek için hep beraber olacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.